Merhaba bugün gün 31 Aralık Çapul TV olarak şu an Ankara Kızılay metrosundayız. Halk evlerinin gerçekleştirdiği ulaşım haktır satılamaz eylemini izliyoruz. Halk bil basmıyorlar. Gördüğünüz gibi. Bak, Bak, burada kimsenin kapına kalp gelmeyecek, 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 gelmeyecek. Arkadaşlar, tamam, gelmeyecek, Arkadaşlar tamam. dün İstanbul'da birilerinin kasasını doldurmak isteyen özel güvenlik parası olmadığı için evine ulaşmak zorunda, zorunda olan bir gencimizi darp ederek hastanelik etmiştir. Biz de bugün buraya dün yaşanan olayları protesto etmek için ve halkın en Bulaşım pardon, pardon. hakkını kullanabilmesi için bugün buraya geldik. Eylem sırasında özel güvenlikten arkadaşlarımıza müdahale edildi. Şu anda basın açıklamamızı yapacağız. Daha sonra turnikelerden atlayıp eylemi sonlandıracağız. Şimdi turnikelerin öbür tarafına geçiyoruz arkadaşlar. <laughs> AKP elini cebimizden AKP elini cebimizden çek! AKP elini cebimizden çek! Türkiye bir yandan oluverşi arasındaki çatışmaları izlerken öbür taraftan da Al soyunmaya devam ediyor. Geldin, Bu soy bana karşı olanlarsa AKP cemiyetinin yarattığı gerçeklerden dolayı şiddetle bastırılıyor. Bravo. son örneği dün akşam taksit ve izledik. Parası olmadığı için parasız ulaşım hakkını kullanmak isteyen Kerik kardeşlerden en büyüğü Aykut Kerik Özel güvenlik tarafından Öl, Ulaşım hakkımız A engellenemez. Ulaşım hakkımız A engellenemez. Ulaşım hakkımız A engellenemez. Özel güvenlik çalışanlarının kendilerini savunması Saniye. bizim bir suçumuz yok. Bu şekilde çalışıyorlar. Bir arkadaşımız yedi yıl hapis istemiyle yargılanıyor şeklinde olmuştur. Evet haklılar. Onların bir suçu yok. Bütün suç bizim paralarımızı ayakkabı kutularına dolduranlarındır. Onlar bizim ikişer liramıza muhtaç muhtaçtırlar çünkü. Onlar bizim paralarımızı zevki sefa içinde yaşarken istediklerini yapamadığımız zaman bize ürünü bile hak görüyor hak olarak görebiliyorlar. Ama artık yeter. Biz gezi sürecinde yitirdiğimiz arkadaşlarımızı unutmadık. Biz paralarımızı ayakkabı sularına doldurarak çalanları unutmadık. Biz dün Taksim metrosunda yaşanan marşeti de unutmadık. Şimdi buradan hep birlikte ulaşım hakkımızı kullanıyoruz. Çünkü ulaşım bu halkın hakkıdır ve bu hakkımızı rahatçılara edilmeyeceğiz halk evleri ulaşım hakkı meclisi. Yalan! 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 Yalan!